Reis, ben yayına çıkmak istemiyorum. Yayını kapatsana.
Sen çıkmıyorsun arkadaşlar, ben çıkıyorum.
Hepinize merhaba kankalarım, nasılsınız, iyi misiniz?
Mutele.
Umarım iyisinizdir. Ben SABQTAGE, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Valorant'ta bugün tam gaz modunda sizlere bir taktiğimi göstermek istedim.
Ben haber verdim sana.
Bu aslında hani böyle izlerken gerçekten bunu dereceli de Gold Plat Elo'lara kadar yani yapabileceğiniz,
La sus yalancı, yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
yapsanız gerçekten çok güzel sonuçlar alabileceğiniz. Ya şu ana kadar benim bunu deneyimlediğim 3 şampiyon var arkadaşlar. Brimstone, Killjoy ve RAZE. En güzel de RAZE oluyor.
O adam vurdun mu ben onu?
Şimdi zaten videonun başında da göreceksiniz. Bu taktiği sık sık böyle deniyorum.
Oha. Kimdi o az önce benim sesim gitmesin diyen salak?
Gerçekten çok güzel sonuçlar da alıyorum, olumlu.
Onu muteleyin.
Lütfen beğenen arkadaşlar, videoyu izleyen arkadaşlar like atar ve kanalıma abone olursa çok çok memnun olurum.
O salak. Sen değil mi?
Ayrıca canlı yayınlara da gelirseniz daha çok mutlu olurum. Abone olun, yorum yazın, like atın.
Tamam, seni muteledim.
Sizleri çok seviyorum. Videonun sonunda haydi bakalım görüşelim. İyi seyirler, bye bye.
Ben sizinkini beğeniyorum da siz benimkini niye beğenmiyorsunuz arkadaşlar?
Ne diyor?
Eniştem diyor demince kill aldı ya diyor, onları klip aldı diyor.
Ha, alsın alsın. Klip alıyor.
Yok sen almışsın öyle söylüyor.
Ha yok, ben onu yarın alırım. Dün benim RAZE'de var ya bir plays'im vardı. 1 vs 4.
Bak bak nasıl vuruyor, ben sana inanıyorum. Şöyle konuştuk mu?
Düşmanlar ortada.
Belamı açacağım. Ah be!
Abi bir be. Oyun oynuyoruz adamlarla, gerek yok ya.
Ortada bir düşman.
Oha, 51 vurdum.
Abi.
Kalan son oyuncu.
Bak, bak şimdi. Sesimin gitmesini istemiyorum. Ulan senin sesine sıçayım. <laughs> Oynasa canım yanmayacak.
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit.
Sanki anasını satayım şey.
İyi.
Neydi onun adı?
Benimkini niye beğenmiyorsunuz arkadaşlar?
Hızlı hızlı.
Ace yapacağım.
Daha çok zıpla amına koyayım.
Nerede?
Eğlenmeye hazır mıyız? Bomba. Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Hadi gel. Ananı sikeyim. Hadi.
Döndüler galiba.
Son 30 saniye.
Vallahi döndü.
Spike yerleştirildi.
Oo CTRL.
Tamam, bu iyi. Bu daha iyi.
Of. Ben bunu nedense çok seviyorum ya.
Güzel değil mi?
Çok iyi değil mi ya?
Güzel şey yapmışlar.
Bazıları bunu hiç sevmiyor mesela. Ama bana çok güzel ya.
Ben hiç oynamadım bu silahla ama.
Bak bir hissiyat var bunda, tık tık tık. Çok iyi vurduruyor bak.
İşte ses efektinin hissiyatı. Normalde bütün vandalların vuruşu aynı.
Ya benim şu oyunda 3 tane sevdiğim vandal var. Bak. 3 bu, 2 Ulu Pençe, 1 Kuronami. Nasıl desem çok hafif bir var ya.
Arkamda adam.
Taraf değiştirmeden önce son.
Bacanak al.
Aşırı güzel
Al.
Açın keselerin ağzını.
anlatayım.
Sonrası yok.
Eniştem
Bana senin kaosu ver, kaosu.
Bir beğenin arkadaşlar, ne var? Bir video beğeneceğiz.
Oyna.
Teçhizat lazım.
Ay alma kaosu at bana. Senin kaosu at.
Dur. Bekle.
Var mı bana alan?
Dur.
Dur dur alayım.
Attım.
son tur zaten.
Tamam.
Harca paranı harca. Son tur.
Hızlı hızlı.
Ben kaosçular sevmiyorum ya.
Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Geri bas. Ultim
Ha.
Spike yerleştirildi.
Nasıl ha?
Bomba! Çanta yolda. Yes be!
Ananı ki. <laughs> Gördüm, şarjörü değiştiriyordum.
<laughs> Çok güzel gidiyor mermi. Ama benim en sevdiğim silah Kaos.
Kronomi
He?
En iyi silah kronomi.
Kronomi. Kronomi'nin şeyi bana şey gelmiyor.
Yok, bu şey daha bu
Kopyam.
Vandal olarak bu yeni çıkan vardı ya, ben o seriyi daha çok seviyorum. Yan tutuyor ya.
4-5 tane video beğeneceksiniz.
Champers
Yok ya, bu
Sanki bana
2025 çok iyi diyor.
şey vardı ya.
dünyanın şişini beğeneceksiniz.
Yan tutulan hangisiydi? Volkan yan tutulan.
Çok güzel.
Yan tutulan hangisi?
Elimi Vandal 2023 ve
Ya ne?
Ha, hayır hayır. Yan tutulan geçen şey yaptığı en son çıkan.
Yan tutulan silah söylüyor.
her şey faz koruyucusu.
Ha, Faz.
Fas koruyucu.
Ha, o da güzel ya.
O Faz'ı seviyorum yani.
O da bayağı güzel. 2025 nedense bana kötü geliyor ya. Sadece şey güzel olmuş, aşırı güzel.
Hadi hadi hadi. Ortada düşman var.
Ne yapmaya çalışıyorsun ya? La bekle, enerjin de olsun, adamın üstüne sağ sol yapa yapa koş.
Dolduruyorum.
Öyle yapıyor zaten.
Dolduruyorum.
Tam yapıştır.
Hızlı hızlı.
Hayır.
Ortada düşman var.
<laughs>
Çok yanlış yapıyorsun. Göstereyim mi bir kere? Bir dakika.
Bomba!
Ben çok yapıyorum onu ya. Bazen ama tutmuyor. Momentum alman gerekiyor.
Çok hızlı olma, o da yakalanmıyor işte.
İşte tutturamadığında da zıplıyorsun sadece, çok yavaş oluyor.
Ha.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım.
O nasıl öldü lan öyle?
Yandan geldi mermi. Başkası vurdu, sana yazdı.
Tut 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 tut.
Rank ne şu anda bacanım?
Hayır, dereceli. Şey ne, tam gaz ya.
Ne patırtı yaptı ama.
Yok, normal rank ne? Rekabete dayalı ya.
Sonuna kadar.
Benim rank mı ne?
Ne olursa olsun.
Ha.
Göstereyim mi?
Ben demirim lan.
Ha, demir mi?
Hızlı hızlı.
Ben kaçar.
Şuradan bir
CS'den çıkınca benim eğim. CS'ye var ya oynadıktan sonra dersin Valorant'a canım kurban.
Eğimi havada tut baba biraz. Kaldır biraz.
Bay bay. Ultim hazır değil. Hadi hadi hadi.
Ha tamam.
Hareket halinde de şey yapılır ki.
Ortada düşman var. Çanta yolda.
Sağ.
Bir düşman kaldı.
Sağ sağ.
İyileştiriyorum.
Ben işlerini bitiririm. Siz hayatta kalmaya bakın.
Ben kaçar.
Çok mu yavaş geliyor?
Hı?
Çok mu yavaş geliyor? Ben mesela bundan biraz daha düşük oynuyorum.
<laughs>
Kontrol tamamen sende oluyor. Hızlı olunca nasıl desem biraz eğim kaydırıyor ya. Yavaş en iyisi. Sol. Tara tara sol tara. Tara şurayı. Belli adam nerede olduğu. Şu sol tara. Bak.
Aha mermi gitmiyor ha, görüyor musun?
Ha.
Aha. Göt göte girmişler la.
Spike yerinde. Çanta yolda.
Neyseymiş.
Bariyer kuruldu.
Eniştem ne yapıyor burada ya?
Geziyor. Adam bombayı vurdu işte.
Yes.
Biz orada saldırırken.
Dünya turuna çıkmış. 74 reis. Info ver info. Info ver.
Gerek yok. Ona info vermeye gerek yok.
Radiant Gameplay.
Hepsinin anasını sikecek şimdi tek tek.
Bomba.
Radiant Gameplay izliyoruz.
Bomba dostum yolda.
Bak birbirlerini kovalıyorlar.
Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eniştem.
O ananı avradını sıktım vur. Bıraktı ama patlıyor patlıyor patlıyor. Hadi patla.
Tek tabanca.
Patladı be. <laughs> Vurdum onu ben, biraz bıraktı o salak görüyor musun? Tam yarıya gelmeden bıraktı. Baksana ben ona vurdum.
Sayı. Bir derin nefes alın.
<laughs>
<laughs>
Kalpleriniz.
Desene o yakışıklı lan bir tane.
Kaos mu istiyorsun?
Evet evet.
O sen niye Arcane'i takmıyorsun?
He?
Arcane'i sen niye takmıyorsun?
Arcane çok sekiyor.
Sekiyor da şu anda çok değerli biliyor musun Arcane?
Nasıl değerli?
Bildiğin. Bir daha gelmeyecek ya.
Bir olalım. Dolduruyorum.
Böyle tabii sen pahalıya
Dolduruyorum.
Şunun
satarsın ya.
Çanta yolda.
hassasiyetinin sesine bayılıyorum ya. Şuna bayılıyorum.
Selam kanka, buraya kadar izlediğin için çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı da unutma. Ayrıca şuradan bildirim butonunu da aktifleştirirsen akşam canlı yayınlara geldiğinde bana tık tık yazarsın. Oradan benimle birlikte aynı oyuna girersin. Haydi bakalım, yarın tekrar görüşürüz. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, mutlulukla kalın. Videoların altına da yorumlar yazarak beni zorbalamayın lütfen.
Pardon Sage, kusura bakma, seni duvar kurdun aldım.
Zaten biliyorsunuz ben böyle ultra süper lüks çok çok deli dehşet bir oyuncu değilim. Zaten yaşım da olmuş 40'a yaklaşmış. Sadece size güzel içerikler çıkarmaya çalışıyorum. Gece gündüz emek harcıyorum. Lütfen sizler de bana yardımcı olursanız çok memnun olurum. Çok teşekkürler. Haydi bakalım, yarın görüşmek üzere.
Domalttık.
Allah'a emanet olun canlarım. Sizleri seviyorum. Bye bye.